Merhaba oyun severler. Haftalık oyun ve GTA fırsatlarıyla karşınızdayım. Epic Games'te yılbaşı indirimleri başladı. Steam'de de eli kulağındadır, haftaya falan gelir arkadaşlar. İndirim dönemleri tabi güzel oluyor ama Epic Games'te kupon özelliği geldiği için az sonra bunlara bakıyor olacağız. Tabi GTA'da büyük bir güncelleme geldi. Bunun hakkında da bu videoda konuşuyor olacağım. Bunun dışında neler var arkadaşlar? Diablo Immortal'a çok büyük bir güncelleme geldi. Onu sakin kafayla yarın bir güncelleme değerlendirme videosu çekmek istiyorum. Çünkü zaten yama notlarında da bayağı geniş olduğunu söylemiştim ama ben çok beğendim açıkçası. Diablo Immortal küllerinden doğdu diyebiliriz. O yüzden bu videoya sıkıştırmayacağım. Burada kapatacağım. Yarınki videoda zaten oyunun içindeki görüntülerle neler yenilendi, neler eskiye göre daha iyi falan filan konuşuyor oluruz arkadaşlar. Şimdi gelin Epic Games'e bir geçelim. Hem 15 adet oyun bedava vereceklerdi arkadaşlar. Bugün Costume Quest'i veriyor ama siz bu videoyu izlediğinizde belki yarınki oyun açılmıştır. Her gün bakmayı unutmayın. Güzel oyunlar verebilir. Bazı oyunlar önceden verdiği oyunlarda ama benim dikkatimi çeken şey buradaki kupon. Çünkü 150 liraya arkadaşlar God of War alabilirsiniz. Güzel bir durumu var. Şimdi Epic Games Store yılbaşı tatili kuponunda 200 TL'lik arkadaşlar sepet yaparsanız bu sepet içerisinde %25'lik indirim yapılıyor. Ama sepetiniz 300 lira olursa yine %25'lik indirim yapılıyor. Yani ayrı ayrı almanız gerekmiyor. 250 liralık da alabilirsiniz. 350 de alabilirsiniz. Kilit nokta 200 lirayı geçecek. Ama burada şuna dikkat edin. DLC'leri sepete eklediğinizde çalışmayabilir bu indirim sistemi. O yüzden küçük oyunlarda yanına atarak fiyatı nötrlemeye çalışabilirsiniz ki biz de burada bunu yapacağız. God of War'u 150 liradan ucuza ben bulabileceğimizi sanmıyorum artık bu zamanlarda. İsteyenler bu şekilde alabilir. Bakın fiyatı indirimle birlikte 197 lira 40 kuruş olmuş. Şimdi burada bir taktik var. Şu arama kısmına Man of War yazarsanız, şu oyunu bulursanız arkadaşlar Assault Squad baya eski bir oyun. O nedenle 3 lira 60 kuruşa inmiş. Ben bunu oynardım bu arada eskiden. Güzel bir stratejiydi. Belki bakarsınız da almışken. Bu ikisini sepete koyarsanız arkadaşlar sepetiniz şöyle bir halde oluyor. Şimdi buraya baktığınız zaman normalde zaten bir indirim var. Bununla karıştırmayın. Bunların normal fiyatı 347 lira ediyormuş. İndirimle 146 lira düşmüş. Kupon indirimi. Bunu görmüyorsanız arkadaşlar sepetiniz kupona uymamıştır. DLC eklediğinizde olabilir bu. Yani sepet tutarı 200'ü geçmesi önemli değil.
Burada kafamı da bir gizleyeyim 2 saniye de rahatça görün. Bakın burada 50 liralık kupon gözüküyor. Burada 49.35'i God of War'da düşürmüş. İşte 3.60'dan da 90 kuruş düşürmüş. Bu sayede 150 lira 75 kuruşa ben bu iki oyunu alabiliyorum. Siz tabi belki 30 liralık, 50 liralık başka oyunlar da almak istiyor olabilirsiniz. Bunların hepsini bir arada da tutabilirsiniz arkadaşlar. Hatta yorumlara da yazarsanız sevinirim, ben Epic kuponuyla şunu yaptım, bunu yaptım diye. En çok sorulan sorular bir kerelik mi oluyor? Hayır arkadaşlar. Mesela 200 lira yaptınız alışverişinizi. Daha sonra bir 200 liralık daha yaptığınızda yine indirim geliyor. Güzel bir fırsat var. Özellikle God of War'u ben göstermek istedim ama burada Cyberpunk'da var. Bu Epic Store'da yani bayağı bir oyun çeşidi var. PlayStation'ın birçok oyunu var. Days Gone falan da var galiba. İndirimlerine bakılabilir. Yani bir sepet yapabilirsiniz. Ben de muhtemelen bunu alacağım. Yani Steam'de olsun diye 50 lira fazla verme isteğim yok. Zaten Epic Games'i de oldukça yoğun kullanıyorum arkadaşlar. O nedenle çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Güzel indirimler olduğunu düşünüyorum. Steam'de de indirimler oldukça gösteriyor olacağım. Özellikle Dünya Kupası zamanında olduğumuz için arkadaşlar, Dünya Kupası ile ilgili bazı futbol oyunlarında indirim var. FIFA 2023 aslında ismi 23 oldu da tabi. Onda falan güzel indirim var. Steam'de de bakabilirsiniz. Tabi burada da kupon indirimiyle belki daha ucuza da geliyordur. Bilmiyorum. Ona artık siz karar verirsiniz. Şimdi bir diğer nokta Game Pass. Riot Games işbirliği var arkadaşlar. Riot Games hesabınızı Game Pass'le birleştirdiğinizde Game Pass'iniz varsa bayağı bir ayrıcalık var. Neler olduğuna bakalım. Tüm mevcut ajanlar, mesela bende ajanlar yoktu, oynayamıyordum. Gidip farklı farklı ajanlarla da kötü oynayabilirim. Zaten kötü oynuyorum çünkü Valorant'ı. Biraz daha kötü oynayabilirim. Güzel bir opsiyon. Yeni ajanlara çıktığında erişim. Hemen çıkar çıkmaz feedleyebilirim. İyi yani feedlemem için bayağı opsiyon sunmuşlar. Hoşuma gitti. League of Legends'da arkadaşlar bütün şampiyonları açmışlar. Artık her Game Pass'çi her şampiyonu dener. Böyle sıfır deneme AO Shin rank oyununuzda, seri maçınızda gelir. <laughs> Yeni şampiyonlara çıktığı gün her gün herkes bunu seçer. Yeni şampiyon her maçta görürsünüz. Gerçi zaten görüyorduk. XP güçlendirmesi vermiş %20'de. Yani fena değil. TFT'de beğendim. TFT'de oyun deneyimini çok etkileyen bir şey yok. Ve girdim bu arada. League of Legends videosu niye gelmiyor diye soranlar var.
Bu sene çok oynamadım açıkçası. League of Legends biraz beni koptum diyebilirim ama Arcane çok güzeldi. Herhalde Arcane'i izleyince tamam abi ben diziden devam ederim dedim bu LoL evrenine. Bir de MMO'su gelecek ya, onu oynarız zaten. O yüzden bronzda falan kalmış yani hesabı. Hiç bakmamışım. 7 maç falan atmışım hatta, bronz bile olmaması lazım. Neyse, bilmiyorum. Yani kısacası League of Legends'tan bayağı uzak kalmışız. TFT'de de yeni set gelmesine rağmen daha oynamadım. Ama şeyi çok beğendim. Yani bütün bir yıldızlı şeyleri neredeyse açmışlar. Karpuz marpuz <laughs> onlara hepsine baktım. Çok güzel yani minik efsaneler, minişler şeyde açılıyor. Benim hoşuma gitti. Ayrıca 4 kostüm, sonrasında ayda bir kostüm falan diyor. Hem de bilgisayar mobilde de. Wild Rift'te de aynı mantık. Yani Wild Rift'te aslında ben kullanabilirim. Yani LoL'le aynı mantık. Kostüm vermiyor ama yeni şampiyonlara çıktığın gün erişim fena değil. Çünkü Wild Rift bende pek şampiyon falan açık değil açıkçası. Orada oynayabilirim gibi duruyor. Foundation setindeki tüm kartlar demiş. Bunlar kullanılabilir oluyor herhalde. Tamamen bizim olduğunu sanmıyorum. Çünkü Xbox'ı açarlar, kapatırlar sonra. Onu oynayanlar bilir. Bu Runeterra'yı pek oynamadım gerçekten. Ama ben çok beğendim yani. Gerçekten fevkalade bir hizmet olmuş. Yani zaten Game Pass kullanan birisi için LoL oyunlarında özellikle Valorant'taki benim ajanların olmaması iyi oldu. Kullanabilirsiniz. Bunu söylemiş olduk. Yani Riot oyunları her zaman önemli oyunlardır. Bence free to play'in de tek gerçekten olduğu oyunlar diyebilirim. Yani diğer oyunlara göre çok daha adaletli, paranın daha az etki edebildiği oyunlar. İyi olmuş yani Game Pass'te böyle bir birleşme. Fena olmamış. Prime'a hemen bir göz atalım. Prime'da 28'inde arkadaşlar Dishonored 2'yi verecekmiş. Sadece 28'ine özel olacakmış. Unutmayın, bir yerlere not edin. Telefonunuza alarm açın. Aha, Wild Rift'te burada da kutu gelmiş. Yani baktığım zaman çok da yeni bir şey görmüyorum. LoL kutuları falan filan. Evet, bu ayda bu oyunları veriyormuş. Bunları geçen hafta bakmış mıydık? Evet, bakmıştık ya, doğru. Brothers'ı falan veriyor. Tamam, yani oyunlarla ilgili kısımlar bitmiş oldu. Game Pass'e de yeni arkadaşlar Life is bilmem ne oyununu çıkartmışlar. Hatta şuradan bakabilirim. Bakamıyorum, her neyse. Day One olarak gelmiş Rick and Morty'nin yapımcılarından. Siz gene yoruma yazarsınız onu. 100 liraya çıkmış bir oyun. Ucuz diye almayın hemen. Game Pass'te direkt var.
O Life'lı oyun işte, yeni çıkan oyun. Şimdi neye bakıyoruz? GTA genişlemesine gelelim, konuşalım. Arkadaşlar, GTA'nın yeni güncellemesi biraz yeni başlayanlara uygun bir işletmeyle geliyor. Yazın ki ULP mission'ları gibi arkadaşlar yeni görevlerimiz var, yeni karakterlerimiz var. Ben bunları özellikle pek göstermek istemiyorum. Çünkü ben yeni güncellemenin içeriğinden biraz rahatsız oldum. Kendi sebebimle bakın arkadaşlar. Çünkü gerçekten GTA tamam, Rockstar 18 yaş üstü diyor, işte ne bileyim içinde çok öğeler var, çocuklara uygun olmayan, ama nedense de çocukların en sevdiği oyunlardan ve çocukların, yani anne baba olanlar aranızda varsa biliyordur, bunu al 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 dedikten sonra aldığı oyunlardan, yani global anlamda Türkiye değil, Amerika, Avrupa, her yerde yani GTA'yı çok fazla engelleyemiyorsunuz. Hatta arkadaşlar GTA ülkemizde aile profilinde, yani bir internet bağlattığınızda aile profili seçerseniz GTA Online'a giremiyorsunuz. Çünkü bloklanmış durumda ve bunu çoğu anne baba da açmak zorunda kalıyor. Çünkü GTA, yani oyunlar bir yana, GTA bir yana. Online'ı çok sevmeyenler olabilir ama hikaye modunu herkes oynamış. Artık ilaçlı mı oynuyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Arkadaşından mı ödünç çalıyor bilmiyorum. Yani orijinal almadan da herkesin oynadığı oyunlardan. Yani GTA böyle bir oyun. Şimdi GTA Online'a bu kadar alenen bazı hoş olmayan içeriklerin gelmesi beni rahatsız etti. Ha, etmese de zaten oynayamadım, daha henüz vaktim yok ama biraz videoları izledim. Zaten başka bir ton Türkçe de içerik üretici çıktı. Onları da izleyebilirsiniz. Hiç problem değil benim açımdan. Yani bunu video olarak koymak da çok mümkün değil aslında. Bilmiyorum yani, koyanlar kendileri bilir. Koymuşlar çünkü, koyanlar var. Ama kişisel tercihim de bunu çok beğenmediğim yönde. Yani gerçekten çocukların çok bu oyunu oynadığı biliniyor. Yani Rockstar da biliyor bunu. Tamam mı? Evet, büyüklere yapıyorsun sen ama alıcı çocuklar belli yani. Sen bunu biraz daha şey yapabilirdin diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu benim düşüncem. Eğlenceli gözüküyor. Yani görevler yaşı yeten kişiler için bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. Ama dediğim gibi GTA kesinlikle Yani 18 yaşın altında çok fazla kişinin izlediğini ben biliyorum. Çoğu yerde de sansürü kendiliğimden uyguluyorum. Hatırlarsanız hikaye modunda bazı görevleri tam ekrana geçtim. Kendimi koydum. Oyunu göstermedim yani, yayınlar duruyor. Çünkü olmasını istemedim. Bu tamamen kendi tercihim. Burayı bir söylemiş olalım. O yüzden de çok detaylarına girmeyeceğim. Ama büyük izleyicilerimiz için şu açıklamaları yapalım. Yeni güncelleme ile gelen görevleri yaparsanız 6 görevin sonunda bir adet kamyon veriyor size. Bu kamyonu işletme haline getirebiliyorsunuz. Yeni işletmemiz de var. Bu işletme şöyle bir avantajı var. Bir kere daha önceki bazı benzer işletmelerden daha karlı satış yapabiliyorsunuz. Bir de araç var. Bir de aracın içinden motor da çağırabiliyorsunuz hızlıca falan filan derken fena değil. Yani yeni bir Terrorbyte gibi ama satış da yapılabiliyor ki Terrorbyte'ın kendi görevleri de vardı. Onlar da bence çok karlı yani. Özellikle 6-7 kişi yapabildiğinizi düşünürsek bayağı iyi diyebiliriz. Bir diğer noktaysa arkadaşlar bu görevleri yapınca kazandığınız para da cebinize kaldığından dolayı bu görevlere başlamak kolay. Yani oyunu yeni aldınız, ne yapacağım ben, işte Kosatka al diyoruz ama Kosatka'yı hemen alamıyorsun. Ama bunu alabiliyorsun. Neden? Çünkü görevleri yapıyorsun, aracı alıyorsun. Aracı alıyorsun, devam görevlerini yapıyorsun, upgrade'ler için para geliyor falan filan. Yani kısacası kendini çevirebildiğin bir işletmen oluyor. Ondan sonra ister Kosatka alırsın, ister bir şeyler yaparsın. Yani bu halihazırda oyunun sonuna ulaşmış kişiler için çok karlı olmayabilir. Çünkü ben zaten çoğu satış görevini artık yapmıyordum bunker haricinde ve gece kulübü haricinde, ama hiçbir şey olmayan yeni başlayan bir hesap için makul, bence avantajlı olabilir. Dediğim gibi çok vaktim de olmadı. Yani zaten girip de oyunu da oynayamadım. Oynasam da videoya da koymayacağım. Yani belki bir ara bakarım. Sadece oyuna şunun için girdim. Tahoma aracı, bu ekrana koymamın sebebi bu. Bu araç bizim Heist Challenge ödülümüz arkadaşlar. Ayın 16'sı ve 18'i arasında, yani 16'sından 18'ine kadar bu alınabiliyor. Bu videoyu koyduğumda zaten muhtemelen çoğunluk 18'inde izleyecek. Hemen gidin bu arabayı alın. Ben 3 tane aldım koydum. Bedava çünkü. 10-15 tane de alabilirsiniz ama ondan sonra satmakla uğraşıyorsunuz garaj boşaltmak için. 3 tane yeterli diye düşündüm. Birini modifiye ederim, birini stok bırakırım, birini de troll modifiye yaparım falan diye düşündüm. Bilmiyorum. Öyle aldım 3 tane. Bir adet daha aracımız var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Bu da 28'ine kadar satışta olacakmış.
Yani niye bu kadar önemli bunu da anlamadım ama ben de aldım. Agency'de Imani Tech falan yapılabiliyormuş. O yüzden olabilir. Ama yani çok da böyle bence bir olayı yok. Yani 2 milyon istiyor arabaya. Ben bu arabayı daha çok beğendim. Baya güzel. Bu arada bu güncelleme ile ilgili videolar gelecek. Çünkü yani güncellemenin görev ve satış kısmı dışında 50 garajlık bir mekan gelecekmiş. Mükemmel. Onun videosunu falan çekerim. Yani geldiği zaman. Yani bayağı bir içerik geliyor. Ben memnunum. Yani içeriğin kalitesinden de memnunum arkadaşlar. Sadece bu benim şahsi görüşüm. Yani birçok arkadaşımızın ya ne olacak falan dediğini de düşünüyorum. Gerçekten de yani çok da kötü bir şey yok videolarda gördüğüm kadarıyla. Ama bana birazcık oyunun oyuncu kitlesini göz önüne almak gerekiyor. Yani bunu nasıl söyleyebilirim? Yasa dışı bir şey yok. Ama ahlaki olarak ben doğru bulmuyorum. Yani Rockstar'ın sahibi ben olsam ben böyle bir şeyi yapmasanız da olur derdim yani. Çünkü benim hoşuma gitmedi belli sebeplerden. Çok detayına da girmek istemiyorum güncellemenin. Yani cutscene'leri falan izleyenler neyden rahatsız olduğumu az çok anlamıştır zaten. Kısaca bunu bu şekilde bahsetmiş olabiliriz. Yaşı büyük olanlar için zaten oynayabilirler. Bence hiçbir sorunu yok. Orada bir sorun yok. Yani bu oyun biraz şey noktası, anlatabiliyor muyum? Tamam, evet. İşte hiç mi korku filmi izlemedik? Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama yani çocukken birçok kişi korku filmi izledi. Normalde yasak, onları 18 yaşından sonra izlemek gerekiyor. Ama işte izliyorsun. Bu da onun gibi bir şey. Yani GTA'yı da oynuyor abi gençler yani. Ki zaten küçük çocuklardan ziyade yeni reşit olmuş 18 yaş grubu için de bence çok hoş değil. Ama sonuçta reşit oldukları için orada bir illegal durum yok aslında. Ya genel olarak işte anlayan anladı. Çok uzatmaya da gerek yok. Güzel mi olmuş güncelleme? Güzel olmuş. Yani bayağı zaten gelecek. Rockstar'ın biraz bu yönü sinirlendirmeye başladı fanları arkadaşlar. Bir miktar böyle şey olmaya başladı bu oyun.
Yani böyle bir güncelleme geliyor. 6 hafta 7 hafta boyunca küçük küçük arabalar geliyor. Küçük küçük kısımları geliyor. Kötü mü bilmiyorum. Emin değilim. Çünkü bir miktarda canlı tutuyor aslında oyuncuyu ama bir yandan da mesela Diablo Immortal güncellemesiyle karşılaştıracak olursam bayağı bir şey değişmiş ve oynuyorsun hevesle, yani 2-3 gündür oynuyorum, yeni şeyleri deneyimliyorum falan filan. O size kalmış, yorumlarda yazarsınız durumu. Daha detaylı da anlatan yerler var yani internette çok sorun olacağını sanmıyorum. Zaten görev yapacaksınız, üstüne de aracı alacaksınız, aracı upgrade edeceksiniz. Sonra yine görevler yapacaksınız, yine upgrade edeceksiniz <laughs> falan filan. İşletme mantığı, işletmeler de upgrade edene kadar karlı olmuyor ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Yine Bunker'daki gibi ister ham maddeyi satın alıyorsunuz, isterseniz kendiniz ediniyorsunuz bir şekilde. Yani bu noktada herhangi bir değişiklik yok. İçerik olarak da fena değil. Tamamen kendi düşüncem arkadaşlar. Yani benim düşüncelerim bu şekilde. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Yine haftaya haftalık oyun ve GTA fırsatlarında görüşüyor olacağız arkadaşlar. Bay bay.